Arkadaşlar bugün sizinle harika video ile karşınızdayım. Bu sefer size bir şey söylemek için video açtım. Yani biraz kısa olabilir, ona mecbur kaldım. Birkaç gün sonra imza günü yapacağım. İmza gününde tam tamına Akgün Restorant'ta olacak. Burası Akgün Balık Restoran. Kendisi Gülbahçe'de. Şuradan dışarı çıkalım. Casper görmedi. Arkadaşlar imza günü tam burada olacak. Yani şöyle buranın Akgün Balık Restoranı olduğunu bilebilirsiniz. Şurada zaten yazıyor. İşte arkadaşlar. Bu videoda biraz kısa olmasın diye sizin için köpeklerimi tanıtacağım. Evet köpeklerim. Şimdi mutfağında mutfaktayız. Burada Yunus var. Rabinus. Burada şimdi dışarı küçük adımlarla. Baba. Köpeklerimi tanıtacağım.
Köpekleri köpekleri anlat.
Şimdi köpekleri tanıtacağım. Burada Viro var. Yer ya da Kipper var.
Ateş çekerken düzgün çek böyle.
Ve bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Aa, unutmayı unuttum. Videoyu like atıp kanalımıza abone olma tuşunu like diye kırıp zil tuşu açmayı unutmayın. Hadi bay bay.